Evet. Aa belki oynayamam. <laughs> Kübra Hanım arkadaşlar. E, İplis 2 oynuyoruz. İplis 2 de Bu Bugün korkmayacağız. Evet arkadaşlar. Bugün i̇kinci yarışmacımız. Murat Can Kör. Bulutlu mu yapmış bunu? Evet. Çıkar göster! Bulutlu'ya tesettür ederiz böyle vizyo yaptıysan ama bu gerçek bir vizyo. Girmeyelim. Evet, gireceğiz. Başka şey yok. Pil bulmalıyız. bir şey Ama önümü de bir göreyim Ama bu ses olmaz Nasıl açılıyor sen var ya sen Senle lövdüseceğiz Senin adını cinnal koydum bir dakika bana versin <laughs> mi? Ben gitmem oraya Gitmem Selamünaleyküm amacım çalıp çırmak değil Başka bir şey de değil Niye geldiğimi de bilmiyorum <laughs> Bir şey var değil mi? Yok. <laughs> var var. Ya, ne olacak? Bismillah. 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 Belki ne gerek var aşağı iniyoruz? Ben anlamadım ki gittiğini gördük yani. Evi, evi araştırıyoruz işte sıkıntımız yok. Bismillahirrahmanirrahim diyor. Bak Bismillahirrahmanirrahim diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım gidebiliriz. Etrafa, Bu evde bir şey etrafa yok. Etrafa bakıyoruz. Hiçbir şey okay. yok. Şimdi yana dönüyoruz. Tamam, çıkabiliriz artık. Yok şu yanlı odaya bakmadık. Neden ne gerek var? <laughs> <Evet. gülüyor> <laughs> e. A few moments later. <gülüyor> <gülüyor> Hayatım kayıp Oyun gidiyor gözlerinden gelme seni bakma valla bu. Artık evet. oynamak istemiyorum. Evet Kübra bir bayıldı arkadaşlar biz bir Yapalım kolonya ben... verip geliyoruz. Ya Güzel harika gidiyorsun harikasın Ay daha teşekkür. yaşıyorsun daha yaşıyorsun. Tamam. Hayır evde bir şifre daha olması gerekiyor. Oh! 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 Hiç oh! <laughs> <laughs> sıkıntı yok. Max. soba var o bir kez tane olaydı yerdik abi çok iyi yapmış ya bulut abi efsane yapmışsın oyun kurban olayım ne gerek vardı <laughs> zorundaydım yani kusura bakmayın o benim de ödüm koptu lan ne yapıyor Manyak. <laughs> bulut abi bulut Üzülüyor. abi <laughs> ne olmuş ananı Allah senin belanı vermesin. Ne yaptın aileye? Ne yaptın? Pilimizi değiştirdik devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Eve girerken ayakkabılarını çıkar. Sağ ayakla girelim. Hayırlı olsun. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. De... Şey şey kapı şey. kapandı. Belki kapı çıkamayacağız kapı. bu evden. N5 ışık ayakkabı. Cam kırıldı. Cam kırıldı. Cam kırıldı. Bir şey yok. Bir şey yok. Ta taş, taş Kaçalım. Bir şey diyeyim mi? Gel kaçalım. Burada mini bir mutfak var. Belki ben devam etmek istemiyorum şu. Kırmızı! Kırmızı! <laughs> tamam yok bir şey. <gülüyor> Ay! <gülüyor> tamam bildiğime göre korkmam herhalde. Çok korktum. <gülüyor> Yapamayacağım. <gülüyor> Yapamayacağım. Komşu. Ay, çok... Aşırı korktum. Oğlum bu da korktum. Yapamayacağım. <laughs> Belki sen niye titriyorsun? Belki titriyor. Berke, titriyor. Arkadaşlar yardım. Belki yapamayacağım. Bu çok kötüydü. Tamam son. Son saniye. Evet arkadaşlar küçük bir sıkıntı yaşadık bir çığlıktan dolayı. Eee teknik aksaklığa yaşandı. Şu an devam ediyoruz. Çekiyorum bize. Oo. Sana hiç mu böyle bir şey? Kaç yaşındasın sen? <laughs> Kendini göster, beyaz peverin atıyor ben. Ben de atarım ona. <laughs> Kendin gel, <laughs> şşşt. aynen korktum. Böylelerinden korkmuyorum. La! Bir önceki gibi mi olmadı. <laughs> bir önceki gibi de kork. İşte bak böyle bu büyük konuşursan böyle şey yaparlar. Tamam tamam hadi eve gidiyoruz şimdi şifre çözüyor. Hadi hadi go. Bitti bitti. Kendimi Sağt. yaprak dökümündeki Ali Rıza Bey gibi <laughs> hissediyorum. Erke bir şey kükürüyor. yok. Bir şey küşürüyor. Ya oğlum eve geri dön. Oğlum bir şey. Aa! Aa! aa, aa. aa! Arkadaşlarını almış. Lan biri üç bir mu? Geliyorum. Geliyor. <laughs> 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 Niye kişi gelmediniz? Ne dedi kişi gelmedi? Çünkü korku. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bunlar koşuyor işte. Koş Gitmem mesela. Bitmem ki. Koş Gitmem mesela Bitmem ki şeyler. imkanı ya yok. Ya gideceğim bitecek oyun şurada. Bitmem abi bitirmek istemiyorum. Devam, devam. Ne kötü biliyor musun? Göz göre göre arkalarından gitmemiz kötü. Bari bekle oraya gidelim sonra arkamızdan gel. Huuu! Tamam o dayı, o dayı, dayıları takip et. Dayıları takip et. Evet. Bu arada bu, bu, olayı yeni eklemiş Bulut abi. Bence gayet güzel olmuş çünkü ilk oynadığımda ne tarafa gideceğimizi bilmiyorduk. Bu yönlendirme bence gayet güzel olmuş. Tamam şimdi açalım. Belki ne olur bana burada nerede korkacağımı söyle. Vallahi çok korkuyorum. Bak çok değişik sesler çıkıyor Berke. Devam edelim. Kaç kere korkucam onu söyle. instagram adreslerimde altta çıkıyor. Sal artık onları, bizi. Onları, Sal artık bizi. Onlara da, <laughs> onları da takip edebilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. <laughs> bye, bye bye. So about a year ago, we played what is probably one of the scariest games we've ever done here on the channel, and that was Iblis. Today we get to check out the sequel to that game, which is called Iblis 2. sorcery it was pretty gnarly but we're back with a brand new experience a huge thank you to the devs for sharing an early access code with me for this game um they hit me up and wanted to see if i could play it so here we are sit back relax and let's do this and i have the lights yep all right so the lights work we're good i'm gonna check this little apartment complex Oh, God. Oh, my God. Oh, fuck. Very important home. Oh, my God. Thing in other countries. Like, you just stand up and urinate. That's pretty interesting. Holy fuck Oh shit Oh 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 my god Oh my I barely have a voice right now I don't know why I've, I've been losing my voice slightly, and I had to fucking scream like a dork. <gasps> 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 oh, All right, no big deal. That wasn't that bad. I think we are in the right place. Yeah. Bugün Türk yapımı bir korku oyunu oynayacağız. Bugün canlı yayında <laughs> İblis korku oyunu oynuyoruz. Sıçtım. Bastım marla. Ya şu mu İblis 2, yani gerçekten basıldık mı yani bir şeyler mi yaşanıyor evde? Tövbe yarabbim. Ee, evet, baba. Yani biz oraya... Belli miyim ben oraya? <laughs> ya korku, korku, korku korkuya bak. Ya böyleyiz, böyle jumpscare mi olur? Bakayım. Kapı kendi... Kafanı yumruk atacağım ha. Bok gibi çıkıyor bir de. Öyle korkunç mu olur ya? Çıkıyorsan çık, çıkmıyorsan çıkma. Ekrana fotoğraf çıkıyor Adamda Adam da bismillah bismillah diyerek geziyor bir şey geçti önümden. Bak bu güzeldi bir şey geçme olayı. Bu bir fan ya fan. phai ừ, Chỗ nào ra cảnh hội tôi cái Cái gì mà độ hội hội thánh đức chúa trời vậy trời โจดรถเฮาตัวบวงโจดไม่ผูกนะหู thôi nha thôi rồi thôi rồi thôi rồi thôi thôi làm thứ ba là là không có đâu ui rồi ơi cái đầu lên lên ôi cái gì đây tờ báo à thôi đây thôi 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 rồi, Sao hình như cái cái nền này tôi nghĩ ngủ là một đêm uh, sáng mai dậy uh, đi tiếp à, anh em ạ à. chứ uh, hôm tôi đi không nổi này, điện cháy rồi, ơi, <laughs> ơi <laughs> cảm ơn anh em kiểu anh nhớ vâng nó lắc ngay cái lúc mà tôi tôi tôi, bị ấy luôn tôi gặp ma luôn hay có anh em ơi Nhà vệ sinh đúng không ui rồi ôi anh ơi à, vợ để sao mình chạy nhanh vậy anh ơi như ma rượt vậy Ê sột Cái gì đây Cái gì đây Bin Ê sột đi hết ba vùng bảy vía luôn cô gái khoảng khăn đen ơi hello hai bình cái đã hello Chúc mọi người buổi tối vui vẻ he he he. Cảm ơn Tuấn nè à, nha. Ui tôi... ạ. Tôi... tôi tưởng là đứa nào đột đằng sau lưng tôi ạ. Có cái sự phản ứng của nó chứ, không có pek korkacağız. Sesler yüksek olduğu için korkuyoruz. Fark ettiyseniz. <laughs> yani ettiyseniz, Buradan çıkalım Ayrı mı bir Ana tövbe estağfurullah bak Gözünü seveyim Burada dua okunuyor bir şey yapmak istemiyorum. Akıl olun kendinize bir şey gördüm. Şu karşıya doğru gideceğim. Birini asmışlar karşıda. Ana bizim kaçtığımız eve benziyor burası. Bir şey yok bir şey yok. Allah Allah Allah. Allah. <laughs> bir <laughs> <laughs> tane pilimiz oldu. Çıkalım tamam korkacak bir şey yok sesler de gitti sıkıntı yok <laughs> Biri geldi e demek Ya gözünü seveyim Bu sesler daha çok korkutucu Bildim var ya böyle film gibi oyun yemin ediyorum zor olmuş ya. Yani o ışıklar böyle bu şekil olsaydı daha hoş olacaktı bu kameranın. <laughs> Allahu Ekber bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni affet ya. Allahu Ekber bir şeyler kırıldı. Kaydedelem. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ay! Bismillahirrahmanirrahim. Ya ne yapıyorsunuz gözünüzü seveyim. Böyle bir şey olur mu gözünü seveyim. Böyle gelir mi insan? şunların içinde bir şey kaybetmeyelim de. Bir daha gel. Allah. Bismillah. Allah. Allah. Bir gel. Hayır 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 hayır. Nereye gidiyor? Selamünaleyküm. Nasılsınız? iyi mi? Şaka. Yo yo bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey. Bir, şey. <gülüyor> <gülüyor> bir tane daha bir buldum. Bismillah. Bir mi geldi? Hayır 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 ben bir şey yapmadım. <laughs> Selam aleyküm. Nasılsınız iyi misiniz? Ben iyiyim valla. Ben ben senin arkadaşın ne zaman? ben senin. Ben senin arkadaşın demiştim sana. Ha, yazıklar olsun. Ona ne abradı ne? Burası mı? Evet burası. Hadi açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana seviniyorum ya Rabb. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, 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 semua oh, ulu oh, Weh oh, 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 jom Oh, dia memang gelap saya semua game dia. Kucing hangus. Thank you Regen inside mami. Aku dengar begitu. Okay. Assalamualaikum. AHHHHH! Aku beri salam. Aku beri salam doh. Muda hormat tu imam sini. Salam. Aku assalamualaikum. Ba dia keluar. Oh, dia nitar ba aku pula. Eh, mu ingat mu hak Main nitar-nitar gitu. Oi, oh, ya Allah. Oi, oh, ay, seram ya Allah, seram ya Allah. Ah, ajak molek mu tahu dok. Jangan buat jump aku tolong tolong. Okey, sebelum kita masuk ni sesi kita kena baca. Oh. Allah, ha, ah, Allah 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 Allah. Allah, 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 Akbar. Allah, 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 Aku baru nak baca Bismillahirrahmanirrahim. Aku lambat sikit aku tadi. Okey. Oh, oh, gangguan apa kat ini? Gangguan apa ini? Aku oh, gangguan dia. Apa dia sebut? Eh, Kai. Astaghfirullahalazim. Dia main tubik depan gitu. Oh, jahat molek lah mainang dia, saya semua Tiba-tiba sunyi <tuk> ya! Ngakok Ngakak pulak, eh, beruk mana pulak tu ngakok tu You main ngakok pulak Allah macam gorila Dok dah nak mayang kamu tu? Aku rasa dia kejauh nak mayang tadi, saya semua macam Wow! Oh! oh, apa cah tikak pulak? Allah Akbar Allah gangguan ni Wow! Oh, oh. Ah! wow, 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 ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, gangguan apa kat ini, ya Allah, Great Eddie, oh. benda, wow, oh, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, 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 aku nak mayang ni, aku nak mayang ni, ya Allah, wow, oh. pecah pulak lapu atas ni. Astagfirullahalazim Allah Weh Ah oh. Ah ke jojo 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 jangan buang jamu masa masyaallah makmum ah bateri alhamdulillah bateri oh benda pula benda pula Gangguan benda ni diogeh-ogeh pula besi saya oh aku nak hiung ni ku si astaghfirullah ni bau jatuh ni aku rasa ni what is that Apa benda tu eh? What is that thing? Korok HYUNG? You saw that thing, korok HYUNG? Over there. Korok HYUNG lagi. Allah. Allahu akbar. İyi bilesi ki Türk yapımı korku oyununu bitirdik. Hoşçakalın. Görüşürüz. İblis sorkeri. Türk yapımı korku oyunu. İblis ki. Hoşça kalın.